Evet arkadaşlar, tahkir etmek, hakaret etmek, küçümsemek veya günümüzde daha çok kullanılan tabiri aşağılamak, yani aşağıda görmek, bir şeyin dununda görmek problemi günümüzdeki problemlerden biri. Bu günümüzde psikoloji ilminde de ele alınan bir mesele. Yani insanlar günümüzde pek çok tezahürünü gördüğümüz üzere bazen birbirlerini aşağılayabiliyorlar, birbirlerini isteyerek veya istemeyerek, bazen yaptıkları hareketin neticesini düşünerek veya düşünmeyerek, yani onu kastederek veya etmeyerek böyle bir çirkin amele sebep olabiliyorlar. Şimdi günümüzde bu mesele uzun aslında zamandır, uzun yıllar, özellikle son asırda geniş bir şekilde ele alınıyor. Yani aslında kitaplara konu olabilecek genişlikte bir mesele bu tahkir, küçümseme meselesi. Çünkü tahkir eden kimse açısından meseleyi ele alabiliriz. Yani aşağılayan kimse, yani bunu neden aşağılıyor? Bu aşağılamasının gerekçeleri neler? Dayandığı arkadaki amiller, sebepler neler? Bunu ona iten duygular neler? Neyi düşünerek ve hangi sebepler dolayısıyla, hangi amiller dolayısıyla bunu yapıyor? Bu o subjesi açısından meseleyi incelemektir. Bunun bir tarafı tahkir eden, aşağılayan, diğer tarafı da aşağılanan kimse. Peki aşağılanan kimse, onun durumu, diyeceksiniz onu aşağılanan kimse hangi açıdan incelenebilir? Bazen kişilerin yapısına göre bu aşağılamayı algılama şekilleri var. Yani bazı insanlar aşağılanıp onu duygusal bir bunalıma itiyor olabilir ve gerçekten aşağılanmıştır. Bazı insanlar da tam tersi aşağılandığında daha sert bir tepki verebiliyor. Yani onun daha da üzerine gidip daha fazla aşağılama yarışına girebiliyor. Bazı kimselerde de arkadaşlar günümüzde de bunu çokça görebiliyoruz. Aşağılanmadığı halde veya da yani aşağılanmakla birlikte belki çok üst manada aşağılanmadığı halde bunu bir takıntı haline getirip artık buna tepkisel bir hareket mekanizması geliştirmesi durumu var. Beni kimse aşağılayamaz. En ufak bir şeyde ben artık eski ben değilim, ben şuyum, beni artık siz bildiğiniz gibi değilim, ben değiştim falan gibi böyle ön yargılarla aslında ona bu isnadı kastetmeyen yakın arkadaşlarına dahi böyle bir savunma mekanizmasıyla cevap verme durumu var. Dolayısıyla bu tahkirin, aşağılamanın subjesi açısından meselenin incelenmesi, yani tarafları açısından aşağılayan ve aşağılanan, bunun topluma bakan yönü de var. Bu şahsi açıdan. Birazdan bahsedeceğiz. Ayet-i kerimede aslında buna işaret ediliyor arkadaşlar. Bir de bu tabii ki dediğim gibi biraz daha kişiler açısından. Bir de bu bir sonuçta tahkir dediğimiz, hakaret dediğimiz, aşağılama dediğimiz, bir his, bir durum. Yani bunun sebebi ne? Bu nasıl bir duygu? Neden kaynaklanıyor? Yani bu duyguyu, bu insanın bu hareketini, bu fiilini mücerred olarak kendi içerisinde ele alabiliriz. Mesela günümüz bilimi bunun bir kısmı, günümüz araştırmaları diyelim. Tam olarak belki bilimsel bir yaklaşım diyemeyiz buna. Bunu mesela bir kibir hareketi olarak algılayabiliyor. Aslında tam olarak bu bir kibir değil. Çünkü kibir dediğimiz şey belki bunun dayanağı. Yani kişideki bunun amili diyebileceğimiz, yani ona o hareketi yaptıran aslında arka planda, insanın zihni planında, zihni arka planında yer alan bazı davranışsal hastalıklar, problemler. Bunların başında da kibir geliyor. Kibir bunun dayandığı bir hastalık ise, tahkir dediğimiz, küçümseme, aşağılama dediğimiz şey ise onun tezahürüdür. Yani neticesidir. Ortaya çıkan, insanlara gösterdiği şeklidir, mazharıdır diyebiliriz arkadaşlar. Dolayısıyla ikisi de aslında aynı şey değil. Bir arka planda yatan sebep, diğeri ise o sebebe binaen gözüken netice, ortaya çıkan şekildir, surettir diyebiliriz arkadaşlar. Bu genel manada işte aşağılamanın, tahkirin ne olduğu. Ve biz burada dolayısıyla hangi açıdan ele alacağız? Dediğim gibi bunu pek çok açıdan ele alıp işte hakkında kitaplar bile yazabilirsiniz. Biz burada İslam'ın, Kur'an'ın buna nasıl baktığına dair bunun üzerinden bahsetmeye çalışacağız. Ve bunun en temel amillerinin, yani en temel ahlaki zaaflarının, problemlerinin, eksikliklerinin neler olduğu üzerinde durup İslam'ın bu konudaki tavrını ortaya koymaya çalışacağız. Her zaman şunu ifade ediyoruz arkadaşlar. İslam'ı tek kelimeyle özetlemek gerekseydi biz buna ahlak derdik. Din ahlak dinidir. O yüzden Müslümanlar olarak en birinci vazifemiz birbirimize ahlaki esasları telkin etmektir. Birbirimize ahlak-ı aliyeye yükseltmek için bütün vesileleri ittihaz etmemiz gerektiğini daima tahattur etmektir, tezkir etmektir, hatırlatmaktır. Gerek kendi nefsimiz adına, gerek başkaları adına arkadaşlar bunu hatırlamamızdır. O yüzden Kur'an pek çok ayetinde bakın mesela 6000 küsür tane ayet içerisinde Kur'an'ın ahkamla alakalı ayetleri en fazla işte 500 kadar. Peki kalan, hani bir ara biriyle tartışırken bana dedi ki ya ben de Kur'an yazarım, işte şunu yap bunu yapma dedim. Kur'an bundan ibaret değil ki. Sen Kur'an'ı bir ahkam kitabı zannediyorsun. Şunu yap bunu yapma, işte abdestin farzları, guslün farzları. Kur'an böyle bir kitap değil. Kur'an pek çok yönü olan, pek çok vecihi olan, çok umumi bir kitap. Bunun içerisinde doğrudan ahkama terettüp eden, ahkama bakan 500 tane ayet. Peki kalan ayetler ne anlatıyor? İşte ayeti kerimelerin en çok üzerinde durduğu hususlar kişinin yüksek ahlaki dereceye ulaşmasıdır. O yüzden Kur'an Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam içinde ne buyuruyor?
İnneke le ala hulukin azim. İnneke le ala hulukin azim. İnneke sen muhakkak sen le ala, bakın lam orada lamül muzahlaka diyoruz, tekit ediyor. Sen muhakkak ki kesin şüphen olmasın yüksek bir ahlak üzerinesin. Demek ki Kur'an ahlakı vurguluyor. İnsanların en üstününü Allah'a karşı alacakları tavra göre belirliyor. İnne akramakum indallahi etkakum. Dolayısıyla Kur'an'ın çizdiği ölçüye baktığımızda ahlakı önceliyor. O kadar ayeti kerimelerde peygamber kıssaları anlatıyor. Onların asıl sebebine örnek ahlaki bir şahsiyeti önümüze bir numune vesilesi olarak koymaktır. Bakın yüksek ahlaka bunlar böyle ulaştılar. Yaşadıkları olaylar karşısında böyle davrandılar. O yüksek ahlakı elde edemeyen o ahlaksız kimselerin hareketleri de bunlar bunlardı. Siz bunlardan örnek alın, ibret alın. Ona göre yüksek ahlakı kendinize rehber edinin diye bizlere muşahhas örnekler suretinde göstermektir amacı arkadaşlar. O yüzden bu kıssalar Kur'an'da uzun uzun yer alır ve farklı suretlerde ve farklı şekillerde zikredilir. Şimdi Kur'an'a o zaman başvuruyoruz. Madem ki Kur'an böyle ahlakı önceliyor, böyle bir ahlaki zafiyet, hakaret konusunda da tabii ki Kur'an suskun kalmayacak. Şimdi biz hakaret kelimesini Türkçe'de kullanıyoruz. Tahkir diyebiliriz. Türkçe'de bir de aşağılama dediğimiz şey var. Bunlara baktığımızda aslında hakare kelimesi, hakara veya tahkir aynı manada geliyor. Hakaret küçültmek manasıdır. Bir şeyi küçültmek. Dolayısıyla karşı tarafa da bir küçültme isnat etmektir. Tahkir manası bu. Türkçe'de bunu karşılayan kelime aşağılama. Yani onu aşağıya indirme, aşağısın deme. Yani onu dununda, kendisinin aşağısında görme durumudur arkadaşlar. Zafiyetidir. Buna biz tahkir diyoruz. Türkçe'de ona aşağılamada diyebiliriz. Şimdi bu kelimenin anlamını öğrendikten sonra geçelim Kur'an'ın bununla alakalı söylemlerine. Yine daha sonra da hadis-i şeriflere değineceğiz. İşte Kur'an'da bazı ayetlerde bununla alakalı beyanlar var. Örneğin Ya eyyühellezine amenu la yeshar kavmun min kavmin asa en yekune hayran minhum ve la nisa'un min nisa'in ve la nisa'un min nisa'in, yani kadınlar da kadınları yani siz bir kavim başka bir kavmi küçümsemesin, alçaltmasın. Olur da o kavim asa en yekune hayran minhum, hayran minhum onlardan daha hayırlı olabilir. Ve la nisa'un min nisa'in asa en yekune hayran minhun. En yekunne hayran minhun. Olur da o kadınlar da o kadınlardan daha üstün olurlar. Demek ki bir kavim, Kur'an diyor ki bir kavim bir kavmi alçaltmasın. Bir kadın grubu da başka bir kadın grubunu alçaltmasın. Bakın ayetin gidişatına baktığımızda gördüğümüz şey ne? Bize söylediği şey ne? Bir, Allah böyle bir zafiyeti, böyle bir insana layık olmayan zelil bir hareketi, ahlaki bir zafiyeti bakın hangi sözlerle anlatıyor.
Ne diyor? Bir kavim bir kavmi alçaltmasın. O kavmin içerisinde kadınlar yok mu? Var. Erkekler var mı? Var. Yetmiyor. Tekrar diyor ki وَلَا نِسَاءٌ مِنْ نِسَاءٍ. Kadınlar da kadınları alçaltmasın. Sonra sadece alçaltmasın demiyor. Gerekçesinde diyor ki asa en yekune hayran minhum. O kavim o kavimden daha üstün olabilir. Veya asa en yekunne hayran minhunne. Yani o kavim, o kadınlar, o alçalttıkları kadınlar kendilerinden daha üstün olabilir. Bakın Kur'an tafsiliyle, yani sadece erkekler arasında değil, kadınlar arasında da, kadınlara da ayrı şekilde dikkat çekiyor. Çünkü gerçekten de sosyal hayatımıza baktığımızda maalesef bu durum kadınlarda daha fazla. Yani kadınlar arasındaki kıskançlıklar mesela, değil mi? Kadınlar kıskançlıklarla bilinirler. Dolayısıyla onlar da daha fazla bu durum gerçekleştiği için Kur'an ne yapıyor? Kadınlar için de özellikle bu durumu söylüyor. Çünkü tahkirin, aşağılamanın sebeplerinden bir tanesi de kıskançlıktır. Ve bu kadınlar arasında daha fazla gerçekleştiği için sizler birbirinizi aşağılamayın, birbirinizi tahkir etmeyin, küçültmeyin. Ey kadınlar, sizler de ayrıca yine bunu yapmayın. Yine baktığımız zaman Kur'an kelimeyi nekira kullanıyor. Kavmun min kavmin. Bak kişi demiyor, kavim diyor ve bu kelimeyi nekira kullanıyor. Yine nisaun min nisain, yine nekira kullanıyor ve cemi. Yani kelimeyi belirsiz olarak getiriyor Türkçe ifadesiyle. Şimdi neden bunu yapıyor? Çünkü kavmün kelimesi burada umumi bir mana kastediyor. Yani hiçbir kavim, hiçbir kimse birbirini küçümsemesin. Hiçbir kadın istisnasız şöyle bir şey demeyin ama şöyle ben yaptım ama, hayır, amasız, ama fakatsız. Hiç kimse yapmasın. Kur'an bu çirkin amelin çirkinliğini göstermek için bakın lafızlarını ona göre seçiyor. Bütün lafızlar bu yapılan ahlaki zafiyetin, bu amelin çirkinliğine işaret ediyor. Diyor ki bunu kimse yapmasın. Herhangi bir kavim yapmasın. Niye kavim kelimesini kullanıyor? Çünkü bu iş sadece bir şahsın bir şahsı küçültmesiyle kalmayabilir. İnsanlar bundan etkilenip bu toplumsal bir zafiyete ulaşabilir. Veya da insanlar sadece bunu alçaltan kimselerin taraftar bulması değil, aynı şekilde o kimse, mesela alçalan kimsenin en çok dikkat ettiği hususlardan biri ne? Toplum içerisinde alçaltıldığını düşünmesi. Çünkü bir işin şahsi, sadece kişisel olarak yapılması, toplumsal olarak yapılmasının yanında daha küçük kalır zararı. Bir de toplumsal hareket haline aldığında, bu toplum içerisinde yayıldığında o zaman o kimse daha fazla rencide olur. Hani Hazreti Ali'nin sözünü hep naklederim ben. Hayatıma rehber ettiğim kelimelerden biridir. Bir kimseyi toplum içerisinde uyarma diyor. Niye? Yani onu ikaz ettiğin zaman o kimseye hakaret etmen gibidir diyor bu. Bakın normal diye velev ki iyi niyetle uyarıyorsun ama o kimse bunu toplum içerisinde bir hakaret olarak algılar. Ve ne yapar? Senin amaçladığın doğru da olsa, iyi de olsa netice hasıl olmaz. Daha kötü, ters teper.
Ondan dolayı bakın Kur'an bu kelimeleri bu şekilde ifade ediyor. Kadınları da yine çoğul ve nekire olarak kullandı. Demek ki bu şekilde ne yaptı? Zecretti. Yine bakın veylül likulli hümezetin lümeze. Bak hümeze, o hümeze ve lümeze sahiplerine, o hemmaz ve lemmaz kimselere veil olsun, yazıklar olsun o kimseler. O kimseler adeta cehennemin bir kuyusunu hak eden kimseler gibidir. Kim o hemmaz ve lemmaz? Bakın kullandığı kelimeler hümeze lümeze. Artık insanları aşağılama. Alimler bunlar, bu müfessirler, bu buradaki hemmaz ve lemmazın kimler olduğu hakkında uzun uzun beyanlarda bulunmuş. Özü itibariyle söylersek yani o insanları diliyle, bakın aşağılamanın da şekilleri de var. Bakın bu şekilleri de apayrı bir ölçü. Yani bunları da ayrı bir şekilde alsanız bir derste ele alabilirsiniz. Aşağılama şekilleri sadece dil değil ki. Dil belki bunun yaygın şekli ve sureti. Ama başka şekilleri ve suretleri de var. Yani diliyle insanları aşağılayanlar, diliyle onları tahkir edip küçümseyenler. Aynı şekilde gözleriyle, kaşlarıyla, işaretleriyle, değil mi? Mesela işte bir topluluğun içinde oturuyorsunuz böyle işte yani işte ha şu da var ya falan gibi ha işte falan böyle hareketler var ya, karşı tarafı tahkir eden, aşağılayan veya bazen bir gülümseme. Mesela iki kişi ciddi bir mesele tartışıyor. Alimlerden biri tartışırken o konuşurken gülüyor. Böyle yapıyor. Sonra diyor ki ben ne yaptım? Bu karşı tarafı aşağılama, karşı tarafı küçümseme. Ciddi bir mesele konuşuyorsun değil mi? Günümüzde bakın tartışma programlarında görürsünüz. Karşı taraftaki nasıl sırıtıyor. Bu bir aşağılama, bu bir tahkir. Sonra diyor ki ben ne yaptım deyip bundan sonra gülmeyeceğim deyip ömrünün sonuna kadar gülmüyor. Bu bir tahkir şeklidir arkadaşlar. Tahkirin, aşağılamanın pek çok çeşitlerinden biridir. Kur'an bundan zecrediyor. O gözleriyle, o tavırlarıyla, o dilleriyle insanları tahkir edenler var ya, onlara veil olsun, yazıklar olsun o kimseler. Bir manaya göre cehennem olsun o kimseler. Yani cehenneme layıktır onların o amelleri diye bundan bizi arkadaşlar sakındırıyor. Demek ki tahkirin suretini Kur'an farklı şekillerde, bakın birinci ayette o aşağılamanın suhur kelimesiyle onu ifade etti. Aşağılama, küçümseme şeklinde ve onu toplumun bütün geneline teşmil edecek şekilde zecretti. İnsanların elini ondan çektirdi. Bu ayeti kerimede onun birkaç suretinden bahsetti. Onun dille veya da işte hareketlerle de olabileceğini, yine bunun çirkinliği üzerine bakın bir sure indirdi. Ve sure bununla başladı. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam hadis-i şeriflerinde de bunu çokça görüyorsunuz. Hazreti Peygamber kibirden, işte Allah kibir, kalbinde kibir olanı cennetine almaz. Veya da Kur'an mesela onlar yeryüzünde kibirle yürümezler, çalımla yürümezler. Bakın hep tevazuyla yürürler. Bunların hepsi aslında aynı noktada. Çünkü dediğimiz gibi tahkirin ana noktası, belki en büyük etkeni arkadaşlar, yani insandaki arka planındaki en büyük zafiyeti insanın kendisini üstün görmesi. Yani kibri. O yüzden Kur'an kibirden zecrediyor ve onun yansıması olan tahkirden de insanları Elini çekmesini emrediyor. Mesela Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam yine bir hadis-i şerifte buyuruyor ki فَحَسْبِ امْرِئٍ مِنَ الشَّرِّ, yani kişiye şer olarak yeter. Kişiye işlediği şer olarak yeter. En yahkira ehahul müslim. Yani kişiye Müslüman kardeşini tahkir etmesi, küçümsemesi şer olarak ona yeter diyor, buyuruyor. Bakın, kişiye şer olarak, yani ben hiç şer işledim mi işlemedim mi diyorsa ona sadece ve sadece bir Müslüman kardeşini tahkir edip küçümsemişse, alçaltmışsa ona yeter. Nitekim Hazreti Peygamber aleyhissalatü vesselam kendi hayatına bunun zıttını, yani onun yüksek ahlaki derecesini rehber ediniyor ve hayatının her ölçüsünde bunu gösteriyor. Mesela eşiyle bir tartışma yaşadığında ona ben peygamberim sen bana ne konuşuyorsun demiyor. Diyor ki hadi gel sorunumuzu birine anlatalım, çözelim acaba hangimiz yanlış yaptık. Bakın, bakın tevazuya. Bir küçümseme, sen kimsin ki ya, bana vahiy iniyor, sen ne diyorsun, ben peygamberim ya. Ben insanlar dinliyor beni, 2 milyar Müslüman gelecek sonrasında. Sen bana, ben Cibril'le konuşuyorum ya, sen ne diyorsun? Böyle bir şey yok arkadaşlar. Geliyor sorununu çağırdıkları hakeme anlatıyorlar ikisi de. İkisi de hakeme anlatıyorlar. Peygamber de hanımı da. Hani hangisi hak verecek diye dinlesin diye. Bakın Hazreti Peygamber böyle mütevaziydi. İstişare ederdi herkesle. Mesela Uhud Savaşı'nda savaşılmamasını istediği halde gençlerin çoğu savaşalım dediği için savaşmayı kabul etti. Ben peygamberim siz ne diyorsunuz demedi. Değil mi? Bir meclise girdiğinde insanlar peygamber kim anlamazdı. Çünkü özel bir yeri yoktu. Nerede boşluk varsa oraya otururdu. İnsanlar geldiğinde acaba hangisi peygamber diye sorarlardı yani. O yüzden Hazreti Peygamber aleyhissalatü vesselam bunun zıttı olan tevazuyu hayatına rehber etmişti. O zaman şöyle diyebiliriz arkadaşlar, toparlamak gerekirse bu anlamda da biraz bunun sebebi üzerinde duralım. Şimdi tahkir veya küçümseme demek ki çirkin bir amel, ahlaki bir zafiyet. Peki bunun kaynağında ne var? Kibir. En büyük, en büyük arkadaşlar, en büyük ahlaki zafiyet arka planında yatan sebebi kibir. Kişinin kendini yüksek görmesi, üstün görmesi. Düşünün ki şeytan da insanı tahkir etti. İlk tahkir eden şeytandı değil mi? Ne dedi? Ben üstünüm ondan dedi. O dedi topraktan yaratıldı, ben ateşten yaratıldım, ben üstünüm. Mesele yaratılma değil. Onu çekemedi, kıskandı. Bakın kıskançlık, haset, işte çekememezlik aynı şey diyebilirsiniz. Kibir, işte riya, insanlara kendini beğendirme arzusu, kendini ispat etme dürtüsü.
Ya bunlar hepsi küçüklük alameti aslında. Yani insanların başkalarını küçümsemesinin sebebi kendisinin küçük olması yani. Çünkü küçük insan ben büyüğüm diye ispat etmeye çalışır. Ama büyük insan kendisini ispat etmeye gerek duymaz. Zaten büyük. Niye ispat etmeye gerek duysun ki? Sözleriyle, tavırlarıyla büyük olduğunu zaten gösteriyor. Ama küçük insan her daim kendisini ispat etmeye çalışır. Ondan dolayı küçültmesinin sebebinde de en büyük yatan sebep işte o küçüklüğüdür. Peki o küçüklüğüne sebep olan şey ne? İşte bu ahlaki zafiyetleri. Bunun başında kibir geliyor dedik. Kur'an işte bu kibirden el çektiriyor. Yani bu küçültmeyi yapan insanlar arkadaşlar kendilerindeki hani çocukların böyle oyuncaklarıyla övülmesi gibi kendi bazı nitelikleriyle övülme veya insanların övmesini isteme. Şimdi yeni çıkmış ya, bu konuda da tevazu gösteremeyeceğim. Hani bir de böyle bir şey çıkmış. Tevazu, sanki çok tevazu, mütevazi gibiymiş de şimdi toplum baskısı var. Çok kibirli gözükemez. Kibirli gözükürse insanlar onu eleştirir. Biraz mütevazi rolü yapması lazım. İşte ben deniz, ben kardeşiniz falan filan çok da şey ama yeri geldiğinde de hemen içindekini bu konuda da mütevazi olamayacağım. Ben yaptım bunu. Ben ettim bunu. Çünkü arkadaşlar bu kibirin aslında, yani kibir dedik ya, tahkirin arka planda yatan, kibrin arka planda yatan ana sebep de ne arkadaşlar? İşte ahiret inancının zayıflığı. Allah'ı tanımamak. Yani amellerin Allah tarafından verileceği o puana tabiri caizse, o karşılığa inansa zaten dünyevi olarak böyle bir karşılık beklemeyecek. Ama Allah inancı zayıf olunca, ahiret inancı zayıf olunca dünyevi bir karşılık bekliyor. Diyor ki ya ben niye bu kadar diz çürüttüm? Niye bu kadar ilim öğrendim? Niye bu kadar sabahladım mesela? Niye bu kadar mal elde ettim mesela? Ben hani bunun faydasını görmeyecek miyim? Niye bu kadar makamlara geldim? Yüksek makamlar elde ettim. Bunun için ömrümü verdim, çalıştım. Karşılığı ne? Karşılığını ben alayım, insanları ezeceğim. İnsanlar beni yüceltecek, karşımda böyle ceketlerini ilikleyecekler. Hocam diyecekler, abim diyecekler, ağam diyecekler, paşam diyecekler, ablam diyecekler, üstadım diyecekler, yüceltecekler. Bunun karşılığını almak istiyor. Dolayısıyla amelin kendisine sırf o amel için değer vermektir. Ama Allah insanı, Allah'ı tanıyan insan, bakın bizim alimlerimize öyle bir dertleri olmamış. Niye olmamış? Onlar her kitabına başlarken Allah'ım sadece senin tevfikin demişler. Sadece senin rızan. Ercu en yekune halisen li vecihike demişler. Sadece Allah'a ercu en yekune halisen li vecihi. Sadece onun vecihi kerimine layık olsun. Sadece onun rızasına layık olsun demişler. Başka bir şey beklememişler. O yüzden mütevazi olmuşlar. Çünkü Müslüman mütevazi olur.
İslam bu yanlış hareketin çözümüne ve ilacına tevazu ilacı işte, tevazuyu koymuş. İlacını tevazu olarak belirlemiş. Tevazu ne? İnsanın gerçekten kendisini alçak konumda görmesidir. Kibir onun zıttıdır. Büyüklenmesi, büyük görmesi kendisini. Peki tevazu yalancı olmaması için daha demin bahsettim ya. Yalancı olmaması ne olacak? İşte ahiret inancın olacak. Çünkü diyorsun ki ben ilim öğrendim. Evet, ilim bir üstünlük mü? Evet, doğru. Mal bir üstünlük sebebi mi insanlar arasında için söylüyorum? Evet. Peki makam, mansıp? Evet, üstünlük sebebi. Peki gerçek manada bunların üstünlük sebebi olmaması nasıl bir bakış açısıyla olur arkadaşlar? Şöyle olur. Sen dersin ki ya bu ilim ama ben bu ilmi öğrendim ama bu ilmin karşılığını kim verecek? Allah. Belki de vermeyecek bana. Belki de benim ilmime Allah hiç değer vermiyor. Belki de hiç bilmeyen cahil, ami bir insanın ameline Allah daha fazla değer veriyor. O zaman üstünlük kimde oldu? Onda. Demek ki ilim tek başına bir üstünlük sebebi değilmiş. Zati anlamda ilim bir üstünlük sebebi değilmiş diyeceksin. Seni mecbur tevazuya itecek. Hatta diyeceksin ki ben ilmim olduğu için daha fazla sorumluyum. Makamım olduğu için daha fazla sorumluyum. Çünkü bu makam insanlara hizmet için var diyeceksin. Ben bunu yapamazsam Allah hesap soracak bana. Beni buraya getirdi, bu makam sorumluluk makamı. Malım var diyeceksin. Mal sorumluluk yeri. Allah bana ihtiyaç sahiplerine yardım etmemi emretti. Belki bana bu malı bu yüzden verdi. Ben bunu hakkını yerine getiremezsem yarın ahirette sorumlu olacağım deyip seni ister istemez tevazuya itecek. Çünkü bilmiyorsun Allah'ın ona biçtiği değeri. Belki de senin hiçbir değerin yok. Çünkü Allah Kur'an'da hükmünü en başta koydu. Sizin en üstününüz Allah'a karşı konumu en ileri derece olanınızdır. Ona karşı en haşyet duyanınızdır. En çok saygı, en çok korku duyanınız, en çok kendine çeki düzen vereninizdir. İşte senin öğrendiğin ilim, senin elde ettiğin mal, senin geldiğin makam hepsi seni bu noktaya götürmesi lazım. Peki götürüp götürmediğini biliyor musun? Bilmiyorsun. İşte bu bilmemek seni ister istemez tevazuya itmeli. Çünkü sen ilmin kendi zatında bir değer görmüyorsun. Malın kendi zatında bir değer görmüyorsun. Veya da sen makamın kendi zatında bir değer görmüyorsun. Diyorsun ki Allah değer verirse bu değerli. Değer verip vermediğini bilmediğin için karşı tarafa ne yapmıyorsun? Övünemiyorsun. Diğer türlü olsa peygamberlikten daha büyük derece mi var? Yani meleklerle görüşüyorsunuz adım başı. Allah sizi gök semalarına çıkarıyor. Gökyüzünü gösteriyor, cennet cehennemi gösteriyor. Bundan daha üstün makam var ama bakın peygamber ne kadar mütevaziydi. Yaşantısıyla, hareketleriyle, söylemleriyle ne kadar mütevaziydi. Yaşantısı bakıyorsun normal insanların yaşantısı bazen daha alt seviyede. Söylemleri hakeza. Yani peygamberden çok örnekler anlatabiliriz. O yüzden peygamber bizim için bir örnek şahsiyettir. Demek ki o en yüksek edevat ve edatlarla, yani insanın kibir için elinde olabilecek en yüksek niteliklere sahip olmasına rağmen tevazuun en dibini gösterebildi. Çünkü onlara zati bir kıymet vermedi.
Demek ki kibirli insan arkadaşlar bu eşyaya, yani insanların aralarında fazilet saydığı, üstünlük sebebi saydığı mal gibi, makam gibi, ilim gibi şeylere, bulunduğu konum gibi veya da işte okuduğu bir kitap, işte dinlediği bir şey, bir alandaki bir malumatı fazladan. Bunların her birine, yani elde ettiği oyuncaklar diyebilirsin. Ben öyle diyorum yani. Çocukların oyuncakları gibi. Onunla övünüyor. Bak benim oyuncağım, aa senin oyuncağın. Aynı büyüklerinki de bu. Belki bu kadar masumane değil sadece. Daha alçakça, daha aşağılıkça bir şey aslında. Çünkü aşağıladığı şey kendi aslında aşağılık bir insan olduğunu, öyle yapıda bir insan olduğunu gösteriyor. Çünkü o içindeki o kompleks olmasa bunu yapmayacak. Demek ki bu işte oyuncakları elindeki bununla övülmesi, başka bir şey değil. Buna da sebebi onlara zati bir kıymet veriyor. Ama bilse ki bunlar onun elinden gidecek. Daha önce, ondan önce ne ilim sahipleri, ne mal sahipleri geldi, ne makam mansıp sahipleri geldi ama hepsi yok olup gitti diye inansa ne yapacak? Bundan kurtulacak, bu hastalıktan kurtulacak. Demek ki bu hastalıktan kurtulmanın en birinci yegane çaresi İslam'ı hakiki manada yaşamak. Amellerini Allah rızası için yapmak. Allah rızası için yaptığımızda arkadaşlar o amellere zati kıymet vermeyeceğiz. Allah hesabına bakacağız. Allah'ın da nasıl bir kıymet verdiğini bilmediğimiz için bu dünyada ister istemez kibirli olamayacağız. İkincisi Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı örnek almak. Hazreti Peygamber bunun çözümü için yani Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ı örnek alan bir insan onun elde ettiği yüksek makamlara rağmen o yüksek tevazusunu gördüğünde, çünkü örnek numune bir şahsiyet görürse hayatında uyması daha kolay olur. Diğer yandan bunun sebeplerine bakacağız. Neden? Mesela işte her insanda bu farklı tezahür edebilir. Yani neden farklı insanlara böyle bir dürtüsü var, hastalığı var? Kibir mesela bunlardan bir tanesi dedik, büyüklenme. Bunun üzerine insan daima kendisini kontrol edecek. Diyecek ki ben işte neden bunu yaptım, işte söylemlerimle neden üstün duyma gereği hissettim. Çünkü ehli tasavvuf buna teyakkuz der. Yani her an dikkatli olacaksın. Her an murakabe halinde kendini devamlı takip edeceksin, bakacaksın. Bunlar bunların arkadaşlar gerekçeleri ve çözüm yolları. Son olarak şunu da söyleyip bitireceğim. Dediğim gibi çok yönlü bahsedebiliriz yani. Biz daha çok bir problem ve çözüm, yani İslam'ın getirdiği çözüm odaklı bakmaya çalıştık. Diğer yandan şunu da söyleyebiliriz. Bazen bazı insanlarda da dediğim gibi takıntı olabiliyor. Yani aşağılanmak, küçümsenmek. Bazen bu kötü bir şey değildir arkadaşlar. Buna bir takıntı. Çünkü bu insanlar zaten buna yapacak. Zalim, gaddar insanlar, mütekebbir insanlar başkalarını her zaman küçümseyecek. Ama bazen küçümsenmek, aşağılanmak değil mi? Efendimiz dahi bunlara muhatap oldu. Onu aşağıladılar, onu taşladılar, onu küçümsediler. Senden peygamber olacaksa o dediler. Şu Kabe'nin örtüsü siyah olmasın ki senden peygamber olmaz dediler. Allah haşa başka kişi gönderemedi mi, seni mi buldu? Bunlar söylendi Peygamber Efendimiz'e haşa ve kella.
Bakın Efendimiz bunlarla muhatap oldu, bunları çekti. Yine onların ayaklarına gitti, yine onlara anlattı, dinledi. O yüzden tahkir edilmeyi böyle gözünde büyütüp bir zaman sonra onu bir problem haline getirdiğinizde arkadaşlar bu da sizde daha farklı sorunlara sebebiyet verecek. Takıntılara, obsesyon dediğimiz takıntılara. Bu sefer dostlarınızı da uzaklaştıracaksınız. Çünkü herkesin sizi aşağıladığını, küçümsediğini düşüneceksiniz. Bu da manevi bir problem arkadaşlar. Bunu da görüyoruz. Özellikle böyle daha zayıf karakterli insanlar, baskın karakterli insanların yanında kaldıklarında bir zaman sonra içlerinde bu duygu büyüyor. Çünkü ben aşağılanıyorum, aşağılanıyorum, beni aşağılıyor, aa beni aşağıladı bak, sözüyle beni aşağıladı, aa bana güldü vesaire demek arkadaşlar. Yani gülünmek mesela günümüzün yani komikleşme, aslında bunu farklı bir derste anlatmak istiyordum. Yani her şeyi böyle espriye vurma. Özellikle dediğim gibi böyle biraz daha zeki olan, baskın karakterli olan insanlar küçük gülme yoluyla insanları aşağılıyorlar. Ve o toplumdaki insanlar da bundan çok inciniyor. Yani deniyor ya, bir espri yaptığınızda herkes gülüyorsa bu espridir. Ama sadece sen gülüyorsan, muhatabın gülmüyorsa veya muhatabın haricinde diğerleri gülüyorsa bu aşağılamadır. Bu bir aşağılama arkadaşlar. O insanlar inciniyor. İşte bu incinme, işte günümüzde böyle her şeyi espriye vurma, komikleşme falan bir zaman sonra o insanların içerisinde ciddi bir yara oluşturabiliyor. Ve o yara da o insanlarda ileri derecede arkadaşlar başka sorunlara sebebiyet veriyor. Bu insanlar da o noktada kendilerine dikkat etmeliler. Yani nasıl ki biz burada tahkir eden, aşağılayan insanlara bir ölçü biçtik. Diğer taraftan diğer insanlar da kendilerine içlerinde böyle bir sorun daha büyümeden küçük noktada çözmeye çalışsınlar ki daha büyümeden o sorun başlarına bela olmasın. Sonradan onun altından kalkamayabilirler. Bu sefer o aşağılanmadan muzdarip olan insanın en fazla aşağılayan insan olduğunu görebiliriz arkadaşlar, müşahede edebiliriz. Cenab-ı Hak bizleri bu çirkin amellerden korusun, bizleri hayra ve iyiliğe iletsin, ulaştırsın. Amin diye dua edelim.